Van'ın Tuşba ilçesine bağlı Alaköy mahallesindeki 3 konteynerde bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin erken müdahalesiyle büyük bir facia önlendi.
Alevler gökyüzünü kapladı, dumandan dolayı göz gözü görmedi. Yangının adresi Van'ın Tuşba ilçesine bağlı Alaköy Mahallesi. Alaköy Mahallesi'nde Niyazi Atsan'a ait 3 konteynerde bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Sabah saat 5 sıralarında bilinmeyen bir sebepten dolayı çıkan yangında 3 konteyner yanarak kül oldu. Haber verilmesi üzerine bölgeye kısa sürede çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. İtfaiyenin erken müdahalesi yangının evlere sıçramasını engelledi. Erken müdahale olası bir faciayı önlerken yangında maddi hasar meydana geldi.